Aşağıdaki açılımı verilen şeklin adı nedir ve kaç ayrıtı vardır? Şeklimizin yan yüzleri üçgen, tabanımız görüldüğü gibi karedir. Bu şeklimiz kare piramittir. Kare piramidimizin de sekiz tane ayrıtı vardır. Bir kare piramidin yüzlerinden biri hangisi olamaz? Kare piramidimizin açılımını şu şekilde çizersek, kare piramidin yan yüzleri üçgendir. Eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen ve çeşitkenar üçgen olabilir bu üçgenler. Tabanımız da zaten karedir ama dikdörtgen bir yüzey asla olamaz. Aşağıda verilen karedik piramidin taban ayrıtı sekiz santim, yüksekliği üç santim ise yan yüzeyi yüksekliği kaç santimdir? Yüksekliğimiz taban ayrıtını iki eşit parçaya böldüğü için burası dört santimetredir. Yan yüz yüksekliğimiz de şöyle geldiği için burası üç, dört, üç, dört ve beş özel üçgenimizden burası beş santimetredir. Aşağıda verilen düzgün kare piramidin taban ayrıtı altı santimetre, yan ayrıt uzunluğu on santimetre ise piramidin yan yüzeyi yüksekliği kaç santimetredir? Kare, karenin tüm ayrıt uzunlukları eşit olduğu için burası da altı santimetredir ve yan yüzeyi yüksekliğimiz ayrıtımızı iki eş parçaya ayırdığı için burası üç santim, burası da üç santimetredir. Buraya biz h dersek yan yüz yüksekliğimizde Pisagor bağıntısında onun karesi, h'ın karesi ve üçün karesinin toplamına eşittir. onun karesi yüz, h'ın karesi artı üçün karesi de dokuzdur. H'ı yalnız bıraktığımızda yüz eksi dokuzdan h'ın karesini bulabiliyoruz. yüz eksi dokuz, doksan bir eşittir h karedir. Buradan h da karekök içinde doksan bire eşit olur. Yukarıda verilen karedik piramidin taban ayrıtı on iki santim, yanal ayrıtı on santim ise yanal alan yüksekliği kaçtır?
Yan yüz yüksekliğimiz tabanı iki eş parçaya böleceği için tabanımız kare olduğundan altı santimetre ve altı santimetre diye ikiye ayırır. Burası h. H'ın karesi altının karesi eşittir onun karesidir. H kare artı otuz altı eşittir yüzdür. H'ı yalnız bıraktığımızda yüz eksi otuz altı altmış dört, kök içinde aldığımızda h eşittir sekiz santimetredir.